Herkese yeniden merhabalar arkadaşlarım. yedinci ünitemize geldik. Osmanlı Devleti'nin duraklama dönemi. Ya ben önceden ne oldu böyle dümdüz gidiyordum yukarı doğru, yükselmedeydim. Ne oldu da böyle duraklamaya girdim ben? İşte bunun bazı iç ve dış nedenleri var. Arkadaşlarım iç ve dış nedenleri ayrıntılı ayrıntılı değinmeyeceğim ama şunu söyleyeyim. Osmanlı Devleti'nin içiyle ilgili ise, Osmanlı Devleti'nin yönetim tarzıyla ilgili ise bu bir iç nedendir. Ama Osmanlı'nın müdahale edemeyeceği bir şeyse dış nedendir. Mesela iç nedenlere baktığımızda merkezi otoritenin bozulması, kadınların devlet yönetimine katılması ya da beşik ulemalığı, yani küçük yaşta çocukların ulema haline getirilmesi eğitimi bozar. Bunun yanı sıra medreselerden pozitif bilimlerin çıkarılması ya da ordunun bozulması, ocak devlet içindir anlayışının kaldırılarak yerine devlet ocak içindir anlayışının getirilmesi. Tüm bunlar arkadaşlarım nedir? Duraklamanın iç nedenleridir. Bir de dış nedenlere bakalım. Osmanlı'nın müdahale edemeyeceği şeyler. Reform, Rönesans, coğrafi keşifler, ticaret yollarının yön değiştirmesi, güçlü devletlere komşu olunması, doğal sınırlara ulaşılması. Bunlar Osmanlı'nın kaldırabileceği şeyler değil. O yüzden bunlar da duraklamanın dış nedenleridir arkadaşlarım. Devam edelim. Bu arada küçük yaşta padişahların tahta geçmesi ya da ki en küçük yaşta tahta geçen padişahımız dördüncü Mehmet'tir, altı yaşında geçmiştir. Ya da sık padişah değişikliği, çünkü Yeniçeriler daha fazla cülüs bahşişi almak için padişah değiştiriyorlar. Bunlar da yine duraklamanın iç nedenleri arasında gösterilebilir. Şimdi gelelim duraklama döneminin siyasi olaylarına. İlk olarak Osmanlı Safevi yani İran ilişkilerine bakacağız. Al sana baba, baba bir bilgi. bin beş yüz doksan Ferhat Paşa Anlaşması. Padişahım üçüncü Murat arkadaşlarım ve ben üçüncü Murat döneminde Safeviler ile savaşmaya gidiyorum. Kim var ordumun başında? Özdemiroğlu Osman Paşa var. Özdemiroğlu Osman Paşa Meşaleler Savaşı'nı yapıyor ve bu savaşta biz zafer elde ediyoruz. Bunun sonucunda ise doğuda en geniş sınırlara ulaştığımız Ferhat Paşa Anlaşması'nı imzalıyoruz arkadaşlarım. Bu bilgiler her yerde yazmaz. Ferhat Paşa Anlaşması üçüncü Murat dönemindedir. Doğuda en geniş sınırlara ulaştım. Meşaleler Savaşı'nı Özdemiroğlu Osman Paşa komutanlığında kazandım. bin altı yüz on bir Nasuh Paşa Anlaşması, Padişahım birinci Ahmet. Arkadaşlarım Ferhat Paşa Anlaşması'yla pek çok yer kazanmıştım ben. Mesela Azerbaycan, Dağıstan gibi yerleri almıştım. Bunlardan bazılarını kaybediyorum Safevilere. O yüzden Nasuh Paşa Anlaşması Osmanlı'nın doğuda toprak kaybettiği ilk anlaşmadır. birinci Ahmet dönemindedir, önemlidir. Gelelim Serav Anlaşması'na. Arkadaşlarım Padişahım ikinci Osman yani Genç Osman çok küçük değişikliklerle <clears throat> Nasuh Paşa Anlaşması tekrar edilmiştir burada. Sadece şunu bilin. Serav Anlaşması ikinci Osman dönemindedir ve Safeviler ile yapılmıştır. Bu kadar.
Gelelim Kasr-ı Şirin Anlaşması'na. Padişahım dördüncü Murat Bağdat seferini ve Revan seferlerini düzenledi. O yüzden kendisine Bağdat Fatihi unvanını veriyorum. Kasr-ı Şirin Anlaşması, dördüncü Murat, Bağdat ve Revan seferleri ve arkadaşlarım günümüz Türk-İran sınırının temelleri atıldı Kasr-ı Şirin Anlaşması'yla. Günümüz Türk-İran sınırı neresi? Zagros Dağları. Zagros Dağları zaten doğal bir sınırdır. O yüzden dördüncü Murat yapmış olduğu Kasr-ı Şirin Anlaşması'yla Zagros Dağları'nı sınır olarak belirliyor ve günümüz Türk-İran sınırının temellerini atıyor arkadaşlarım. Unutma. Ferhat Paşa doğuda en geniş sınırlar. Nasuh Paşa doğuda ilk toprak kaybı. Serav Anlaşması ikinci Osman döneminde ve Safeviler ile yapıldı. Kasr-ı Şirin Anlaşması dördüncü Murat döneminde ve günümüz Türk-İran sınırı oluştu. Gelelim arkadaşlarım Osmanlı-Rus savaşlarına. Bakın arkadaşlarım, Merzifonlu Kara Mustafa Paşa bir sefer düzenliyor Ruslar üzerine. Bunun sonucunda Bahçesaray Anlaşması, diğer bir adıyla Çehrin Anlaşması yapılıyor Ruslarla. Bu anlaşmanın önemi nedir? İlk Osmanlı-Rus Anlaşmasıdır arkadaşlarım. Osmanlı Devleti ile Ruslar arasındaki ilk resmi anlaşmadır. Gelelim Osmanlı-Venedik savaşlarına. Bir Girit vardı. Girit arkadaşlarım yirmi dört yıl boyunca kuşatıldı. Osmanlı Devleti'nin en uzun kuşatmasıdır Girit. Ve yirmi dört yılın sonunda Girit fethedildi arkadaşlarım. Kim döneminde? dördüncü Mehmet döneminde. Ve arkadaşlarım Girit'in fethedilmesini sağlayan kişi Köprülü Fazıl Ahmet Paşa'dır. O yüzden Köprülü Fazıl Ahmet Paşa Girit Fatihi olarak da bilinmektedir. Yine soru ihtimali fazladır. Gelelim Osmanlı-Avusturya savaşlarına ki benim on yedinci yüzyılda en çok savaştığım devlet Avusturya'dır arkadaşlarım. İlk olarak bin beş yüz doksan altı Haçova Meydan Muharebesi'nden bahsedelim. Padişahım üçüncü Mehmet, üçüncü Mehmet liderliğinde biz Yeniçerilerin baskısıyla üçüncü Mehmet'i ordunun başına koyuyoruz ve sefere gidiyoruz. Fakat burada önce bozguna uğruyoruz, kaçmaya başlıyoruz Haçova Meydan Muharebesi'nden. Fakat arkadaşlarım daha sonra bizim kepçeciler, kürekçiler derken dağılan Osmanlı ordusunu, şey, dağılan Avusturya ordusuna vura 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 bunları geri püskürtüyorlar. E bizim üçüncü Mehmet bunu geri dönü-, görünce o da geri dönüyor. O geri dönünce kaçan askerler de geri dönüyor. Yani biz karambole Haçova Meydan Muharebesi'ni kazanıyoruz arkadaşlarım. Kanije, Estergon ve Eğri kalelerini fethediyoruz. Kanije, Estergon ve Eğri kalelerini fethediyoruz arkadaşlarım. Eğri Fatihi olarak bilinen padişahım ise üçüncü Mehmet'tir arkadaşlar. Tamam mıyız? Haçova Meydan Muharebesi bizim bu geri hizmet birliklerinin, işte aşçıların, kepçecilerin falan e, zaferidir aslında. Gelelim bin altı yüz altı Zitvatoruk Anlaşması'na. Arkadaşlarım bakın.
Hani bin beş yüz otuz üç yılında Kanuni döneminde ilk Osmanlı-Avusturya Antlaşması'nı yapmıştım ve Avusturya'ya karşı protokol üstünlüğü kazanmıştım. Ve benim sadrazamım onların kralına denkti. Yani benim padişahım onlardan çok çok üstündü. İşte ben arkadaşlarım bakın burada İstanbul Antlaşması'ndaki üstünlüğümü Zitvatoruk Antlaşması'yla kaybediyorum. Çünkü Avusturya Arşidüğü protokol bakımından Osmanlı'nın padişahına denk sayılıyor Zitvatoruk Antlaşması'yla. Dikkat edin, ortada bir denklik mi var? Evet. O zaman ben buna ne derim? Mütekabiliyet ilkesi derim. Mütekabiliyet ilkesi denklik anlamındadır arkadaşlarım. Gelelim bin altı yüz altmış dört Vasvar Antlaşması'na. Arkadaşlarım bakın bu Vasvar Antlaşması'yla Uyvar Kalesi alınmıştır ve Köprülü Fazıl Ahmet Paşa Uyvar önünde bir Türk kadar güçlü sözünün ortaya çıkmasını sağlamıştır ve Uyvar Fatihi olarak da bilinmektedir. Bakın arkadaşlarım, Vasvar neresi alınmış? Uyvar alınmış. Uyvar Fatihi Köprülü Fazıl Ahmet Paşa. Vasvar, Uyvar. Gelelim arkadaşlar ikinci Viyana kuşatmasına. Macar Tökeli İmre bizden yardım istiyor. Padişahımız dördüncü Mehmet Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'yı gönderiyor. Fakat Merzifonlu Kara Mustafa Paşa padişaha sormadan ikinci Viyana kuşatmasını yapıyor. ikinci Viyana kuşatmasında saldırıyı başlatmak için geç kaldığı için Lehistan yüz yirmi bin askerle Viyana'ya yardıma geliyor, Avusturya'ya. Ve bunun üzerine bizim bu kuşatmamız da başarısız oluyor. Böyle olunca Avrupalı devletler ana diyorlar, ulan biz diyorlar Osmanlı'yı yenebiliyormuşuz. Biz bu zamana kadar öğrenilmiş çaresizlik yaşamışız diyorlar ve hemen modern bir Haçlı İttifakı oluşturuyorlar. Kutsal İttifak devletlerini oluşturuyorlar. Bu Kutsal İttifak devletlerini Malvar olarak kodluyoruz arkadaşlarım. Malvar'da Malta, Lehistan, Venedik, Avusturya ve Rusya var. Osmanlı Devleti Zenta gibi, Salankamen gibi mücadelelerde mağlup oluyor. on altı yıl süren Kutsal İttifak Savaşlarında Osmanlı, Malta, Lehistan, Venedik, Rusya, Avusturya gibi devletlere mağlup oluyor. Ve arkadaşlarım bizim bu Kutsal İttifak Savaşlarını yapmamızın sebebi kim? Merzifonlu Kara Mustafa Paşa. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa Viyana'yı kuşatmakla çok başarılı bir iş yapmış olsa da başarısız olmakla baya baya kötü şeylere sebep oluyor ve Merzifonlu Kara Mustafa Paşa bu yüzden idam ediliyor arkadaşlarım. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa muhtemel soru adayıdır. Dikkat ediyoruz. Daha önce A Y T'de soruldu. Geldim bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Antlaşması'na. Ben Kutsal İttifak Savaşları'nda yenilince bin altı yüz doksan dokuz yılında Karlofça Antlaşması'nı imzaladım arkadaşlar. Ve Karlofça Antlaşması'nı imzalayınca Batı'da ilk defa büyük çapta toprak kaybettim. Osmanlı Devleti'nin Batı'da ilk defa büyük çapta toprak kaybettiği antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Karlofça Antlaşması'dır. Karlofça Antlaşması'na giden yolda Kutsal İttifak Savaşlarına neden olan e, olay aşağıdakilerden hangisidir? Merzifonlu'nun ikinci Viyana kuşatmasını yapmasıdır arkadaşlarım. Bakın Batı'da ilk defa büyük çapta toprak kaybettim. Bu anlaşmaya arabuluculuk yapan devletler bilinmiyor arkadaşlarım. Karlofça Anlaşması'na arabuluculuk yapan iki devlet vardır. İngiltere'dir ve Hollanda'dır arkadaşlar. Anlaşmanın garantör devleti ise Avusturya'dır. Buna dikkat edin. Avusturya'nın garantör devlet olması daha sonra bizim Avusturya ile savaşmamıza neden olacak. Garantör devlet ne demek? Bu anlaşmayı biri bozarsa, Osmanlı bozarsa bozduğumuz devletin yanında bir de Avusturya ile mücadele edeceğiz demek. Peki anlaşmaya imza atanlar kimler atıyor buraya imza? Venedik atıyor, Avusturya atıyor, Lehistan atıyor. Malta'yı zaten çağırmıyorlar bile, onu geç. Rusya neden atmıyor? Çünkü Rus elçisinin imza yetkisi yok. O yüzden Rusya Karlofça'ya imza atamıyor arkadaşlarım. Rusya Karlofça'ya imza atamadığı için daha sonra Rusya ile bin yedi yüz İstanbul Anlaşması'nı yapıyoruz. Peki şuraya dikkat edelim. Bakın Karlofça Anlaşması'yla duraklama dönemi bitti, gerileme dönemi başladı. Bunun dışında Osmanlı Devleti Karlofça'yı müzakere yoluyla imzalamıştır. O yüzden Reisül Küttablık makamı nişancıdan ayrılmış ve ön plana çıkmıştır. Tamam mıyız? Reisül Küttablık makamının nişancıdan ayrılarak ön plana çıkmasına neden olan anlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Karlofça Anlaşması'dır. Ve arkadaşlarım dikkat etmenizi istiyorum. Karlofça'ya imza atmayan kim ile? Rus, e, Rusya ile bin yedi yüz İstanbul Anlaşması'nı yaptık. Şimdi bin yedi yüz İstanbul Anlaşması'nın maddelerine bir bakalım. Azak Kalesi ve elçi bulundurma hakkı veriyoruz Rusya'ya. Azak Kalesi nerede? Karadeniz'in kuzeyinde. Demek ki ilk defa Karadeniz Türk Gölü olmaktan çıkmış bin yedi yüz İstanbul Anlaşması'yla. Bunun dışında Ruslara elçilik açma izni verdik mi? Verdik. Demek ki Rusya bizim iç işlerimize karışmak için bir fırsat yakalamış arkadaşlarım. Bu iki yorum önemlidir. Osmanlı-Lehistan savaşlarına bir bakalım. bin altı yüz yirmi Hotin Seferi. Genç Osman yani ikinci Osman düzenledi bunu. Kime karşı? Lehistan'a karşı düzenledi. Gittik, müthiş de bir plan yapmıştık ama Yeniçeriler maalesef Lehistan'a karşı isteksiz savaşınca biz Hotin Anlaşması'nı imzalayarak geri döndük. İkinci Osman bunun sonucunda Yeniçerilere kızarak Yeniçeri ocağını kaldırmayı düşündü. Bunu eşiyle paylaşınca da eşi gitti bunu babasıyla paylaştı. Babası Şeyhülislam'dı ve o da gidip devlet adamlarıyla, askerlerle paylaştı. Bunun sonucunda Yeniçerileri kaldırma düşüncesinde olduğu için Genç Osman Yeniçeriler tarafından öldürülen ilk Osmanlı padişahı oldu. Nerede öldürüldü? Yedikule zindanlarında. Hotin Seferi önemlidir arkadaşlarım. iki bin on altı yılında sorusu gelmiştir. Yeniden gelir. Genç Osman Hotin Seferi Lehistan'a karşı Yeniçeriler kaldırılması düşünüldü. Yeniçerilerin kaldırılması düşünüldü.
bin altı yüz yetmiş iki Bucaş Anlaşması, Padişahım dördüncü Mehmet arkadaşlarım ve ben Bucaş Anlaşması'yla batıda en geniş sınırlara ulaştım. Doğuda en geniş sınırlar üçüncü Murat dönemi, Ferhat Paşa Anlaşması. Ee, doğuda en geniş sınırlar ise dördüncü Mehmet dönemi, Bucaş Anlaşması arkadaşlarım. Batıda en geniş sınırlar. Ayrıntı ama yine de vereyim. Kameniçe Kalesi'nin fethi. Ukrayna'nın kilidi olarak biliniyor bu Kameniçe Kalesi ve Osmanlı Devleti'nin batıda fethettiği son kale olarak da bilinir Kameniçe Kalesi. Arkadaşlarım siyasi tarihimiz bu kadardı. Şimdi gelelim bu dönemdeki isyanlara. Bak bu dönemde bazı isyanlarımız var, farklı isimleri var. Mesela Yeniçeri isyanları. Yeniçeriler nerede? İstanbul'da. O yüzden İstanbul isyanları da der. İstanbul merkez değil mi? Evet. O yüzden merkez isyanları da der. Merkezi otoritenin bozulması, ocak devlet içindir anlayışının bozulması, askeri alım yöntemlerinin bozulması, Yeniçerilerin cülüs başlığı almak için padişah değiştirmek istemeleri gibi sebeplerle arkadaşlarım İstanbul isyanları çıkmıştır. Ya da bizim de Osmanlı olarak bizim de suçumuz var. Çünkü maaş ödemelerinde ayarı bozuk paralarla maaş ödemesi yapıyoruz. Bu da yine isyan etmelerinin nedenlerindendir. Ve bunun sonucunda iki tane büyük Yeniçeri isyanına değineceğiz. Bir tanesi Genç Osman'ın öldürülmesi, Hotin Seferi'nin ardından Lehistan'a düzenlenilen Hotin Seferi'nde Yeniçerilerin isteksiz savaşmasının ardından Genç Osman Yeniçerileri kaldırmayı düşünmüştü. Bunu eşiyle paylaştı. Eşi Şeyhülislam ile paylaştı. Şeyhülislam Genç Osman'ın kayınpederiydi ve Şeyhülislam'la Genç Osman'ın arası bozuk olduğu için Şeyhülislam hemen bunu götürdü gitti her tarafa yetiştirdi. Bunun üzerine Genç Osman Yeniçeriler tarafından öldürülen ilk Osmanlı padişahı oldu. Evet, doğru anlıyorsun. Bu adam dedikodu yüzünden öldürüldü. Maalesef. Yeniçeriler tarafından öldürülen ilk padişahımız. Gelelim Vakayı Vakvakiye'ye arkadaşlarım. Vakayı Vakvakiye mitolojiden adını alır. Mitolojide bir ağaç vardır, vakvak ağacı. Ve bu ağaç meyvesi insan olan ağaçtır. Padişahım dördüncü Mehmet. dördüncü Mehmet döneminde Yeniçeriler isyan ettiler ve arkadaşlar otuza yakın devlet adamını dördüncü Mehmet'ten istediler. dördüncü Mehmet vermek istemese de bu otuza yakın devlet adamını Yeniçerilere vermek zorunda kaldı. Yeniçeriler bu insanları öldürdüler. Daha sonra da Sultanahmet Meydanı'ndaki çınar ağacına aleme ibret olsun diye ölülerini astılar. İşte bu olaya Çınar olayı, Çınar vakası ya da mitolojideki vakvak ağacına benzediği için Vakayı Vakvakiye olayı adı verilir. Bu da bana şunu gösterir. Artık Yeniçeriler siyasi bir güç haline gelmiştir ve İstanbul'da can, mal güvenliği kalmamıştır yorumlarını yaparım. Vakayı Vakvakiye soruldu ama hangi padişah döneminde diye ı ı, sorulmadı. O yüzden dikkat ediyorsunuz, gelebilir.
Bu benim ilk isyanımdı. Şimdi gelelim Celali isyanlarına. Celali isyanları ya da Taşra isyanları ya da Anadolu isyanları olarak isim buluyor. Bunlar on yedinci yüzyıldaki Anadolu isyanlarıdır. Fakat burada isyan edenler Yavuz dönemindeki Bozoklu Celal gibi isyan ettikleri için ben bunlara Celal gibiler, Celal'e benzeyenler anlamında Celali isyanları adını veriyorum. O zaman Celali isyanları adını vermemi sağlayan Bozoklu Celal isyanı hangi dönemde çıkmış? Yavuz Sultan Selim döneminde çıkmış. Peki hocam Anadolu'da neden Celali isyanları çıktı? Merkezi otoritenin bozulması, tımar sisteminin bozulması, ekonominin bozulması, değil mi? Bakın hep aynı şeyler. İltizam sisteminde yer alan mültezimlerin halka zulmetmesi, yöneticilerin halka kötü davranması ya da Haçova Meydan Muharebesi'nden kaçan askerlerin eşkıyalık faaliyetlerine girişmesi gibi sebeplerle Celali isyanları çıkmıştır arkadaşlarım. Peki önemli Celali isyanlarına bir bakalım. Can Bolatoğlu, Gürcü Nebi, Kalenderoğlu, Tavil Ahmet, Karayazıcı, Deli Hasan gibi isyanlar var. Bunları ezberlemeyin. Can Bolatoğlu, Gürcü Nebi, Kalenderoğlu, Tavil Ahmet, Deli Hasan, Gürcü Nebi gibi isyanlar. Tamam mıyız arkadaşlarım? Bunları sadece böyle bir kulak duygunluğunuz olsun. O kadar da yeterli. Bu isyanlar baskı ve şiddet yoluyla bastırılmaya çalışıldı. Fakat arkadaşlarım baskı ve şiddet hiçbir zaman çözüm olmadığı için burada da çözüm olmadı. Bastırıldı ama üzeri kapatıldı gibi oldu. Baskı ve şiddet yoluyla bu isyanları bastıran iki kişi vardır. Biri Kuyucu Murat Paşa, diğeri ise Tiryaki Hasan Paşa. Zaten biri Tiryaki adından belli. Diğeri de Kuyucu. Öldürdüklerini kuyulara atıyor. O yüzden bu ünvan veriliyor. Peki büyük kaçkın ne demek? Şimdi Anadolu'da Celali isyanları çıkınca Anadolu'da can güvenliği, mal güvenliği kaldı mı? Kalmadı. Öyle olunca Anadolu halkı büyük şehirlere doğru göç etmeye başladılar. İşte bu Anadolu'dan şehirlere oluşan göç hareketine de Büyük Kaçkın adı verildi kıymetli dostlarım. Soru ihtimali fazladır. Gelelim üçüncü isyan türümüz olan eyalet isyanlarına. Nedenlerine baktığımızda yöneticilerin halka kötü davranması, bu eyaletlerin topraklarının savaş alanına dönüşülmesi, çok ağır vergiler istenmesi gibi sebeplerle e- eyalet isyanları Eflak gibi, Boğdan gibi yerlerde çıktı ve bastırıldı. Fakat burada iki tane temel noktaya değinmek istiyorum. Yeniçeri isyanlarının nedenleri sorulduğunda asla ve asla rejimi değiştirme arzusu yoktur. Eyalet isyanlarının nedenleri arasında da asla ve asla milliyetçilik isyanı ya da milliyetçilik etkisi yoktur. Çünkü daha milliyetçilik akımı dünyaya yayılmadı. Anlaştık mı? O yüzden Yeniçeri isyanlarında rejim değiştirme arzusu yoktur. Eyalet isyanlarında ise ne yoktur? Milliyetçilik akımı etkili değildir.
Gelelim Suhte isyanlarına, yani öğrenci isyanlarına. Peki nedir bunların nedenleri? Medreselerin bozulması, beşik ulemalığı, medreselerden pozitif bilimlerin çıkarılması, mezun olan kişilerin iş bulaması gibi, bulamaması gibi sebeplerle çıkmıştır arkadaşlarım. Baskı ve şiddet yoluyla bastırılmıştır. Burada da az önce vermiş olduğum uyarı yer alıyor. Yeniçeri isyanlarında rejimi değiştirme arzusu yoktur. Eyalet isyanlarında ise milliyetçilik etkisi yoktur diyoruz. Şimdi gelelim arkadaşlarım on yedinci yüzyıl, yani duraklama döneminin ıslahatlarına. Arkadaşlarım bu dönemde sorunların köküne inmiyorum. Batıyı örnek almıyorum. Islahatlar hep yüzeysel ve kişilere bağlı kalmış konumda. O yüzden arkadaşlarım bu dönemin ıslahatları pek sevilen özelliklere sahip değildir. Ve ıslahatçılarımın şifresi Tokmak. T'de Tarhuncu Ahmet Paşa, O'da ikinci Osman yani Genç Osman. K'de Kuyucu Murat Paşa, M'de Murat, hangi Murat? dördüncü Murat. O A'da arkadaşlarım Ahmet, birinci Ahmet. K'de ise Köprüler dönemi var. Şifrem neymiş? Tokmak. T, bir daha sayalım. T'de Tarhuncu Ahmet Paşa, O'da Genç Osman, K'de Kuyucu Murat Paşa, A'da birinci Ahmet, K'de ise Köprüler dönemi var. Tarhuncu Ahmet Paşa Osmanlı Devleti'nin ilk denk bütçesini hazırlıyor. Mali alanda ıslahatlar yapıyor ve dikkat etmenizi istiyorum. dördüncü Mehmet dönemi sadrazamıdır kendisi arkadaşlarım, önemlidir. Gelelim ikinci Osman'a. <clears throat> Bakın, düzenli ıslahat yapmaya çalışan ilk padişahtır bu. Yeniçerileri kaldırmayı düşündü. Ben cariyelerden biriyle değil halktan biriyle evleneceğim diyerek Şeyhülislam'ın kızıyla evlendi ve Şeyhülislam'ın yetkilerini kısıtladı. Sen kahveye girdiğinde padişahın kayınpederisin diye ayrıcalıklı hale gelme. Sen sadece dini yetkilerin ile ayrıcalıklı ol dedi ve bu yüzden Şeyhülislam ile araları bozuldu. Yeniçerileri kaldırmayı düşündü. Başkenti İstanbul'dan Anadolu'ya taşımayı düşündü. Sarayını halka açtı arkadaşlarım. Fakat fakat arkadaşlar maalesef ne oldu? Yeniçeriler tarafından öldürülen ilk Osmanlı padişahı oldu Genç Osman. Kuyucu Murat Paşa, artık Milli Eğitim Bakanlığı zaten Kuyucu Murat Paşa'yı ıslahatçılıktan çıkardı. Bu adam öldürdüğü kişileri kuyulara atmakla ünlenmiş bir adam. Gelelim dördüncü Murat'a. Saray kadınlarını devlet yönetiminden uzaklaştırdı bir. İçkiyi yasakladı iki. Tütünü yasakladı üç. Gece sokağa çıkmayı yasakladı dört gibi yasakları vardır ve ıslahatlar için iki kişiye risale hazırlatmıştır. Katip Çelebi'ye ve Koçi Bey'e risaleler hazırlatmıştır. Hocam risaleler ne? Raporlar arkadaşlarım. Bozulmanın sebepleri nelerdir? Bunları nasıl düzeltebiliriz? Üzerine Katip Çelebi ve Koçi Bey'e risaleler hazırlatıyor dördüncü Murat. Gelelim birinci Ahmet'e. birinci Ahmet Ekber ve Erşet, yani Osmanlı tahtını en yaşlı ve akıllı olan kişi geçer uygulamasını getirdi ve bu sayede ilk defa veraset sistemi, <clears throat> Özür dilerim, sesim gidiyor artık. İlk defa veraset sistemi kesin bir kurala bağlandı. Ekber ve Erşet birinci Ahmet dönemindedir. Gelelim Köprülüler devrine. Arkadaşlar özellikle şuna dikkat etmenizi istiyorum. Köprülü Mehmet Paşa. Şimdi dördüncü Mehmet altı buçuk yaşında tahta geçince dördüncü Mehmet'in annesi benim çocuğum devleti yönetemez diyerek gidip Köprülü Mehmet Paşa'ya diyor ki sen diyor çok deneyimli bir adamsın. Gel benim oğlumun sadrazamı ol diyor. Olayım da beni idam edin diyor Köprülü Mehmet Paşa'da. Ve bunun üzerine bazı şartlar öne sürüyor. Bu şartlar kabul edilince de Köprülü Mehmet Paşa şartlar öne sürülerek sadrazam olan ilk Osmanlı padişahı oluyor. Hangi dönemde? dördüncü Mehmet döneminde. Peki ne yaptı? Çanakkale Boğazı'ndaki Venedik ablukasını kaldırdı. <clears throat> Ekonomiyi düzeltmeye çalıştı diyebiliriz Köprülü Mehmet Paşa için. Köprülü Fazıl Ahmet Paşa yine Köprülü ailesinden geliyor. Girit Adası'nın fethedilmesini sağlıyor. O yüzden Girit Fatihi olarak biliniyor. Uyvar Kalesi'nin alınmasını sağlıyor Vasvar Anlaşması'yla. O yüzden Uyvar Fatihi olarak da biliniyor arkadaşlarım Köprülü Fazıl Ahmet Paşa. Amcazade Hüseyin böyle çok önemli icraatı yok ama onu da yine Köprülülerden olduğunu bilmelisiniz. <clears throat> Merzifonlu Kara Mustafa Paşa ikinci Viyana kuşatmasını yapıyor. Kusta İttifak Savaşlarına neden oluyor ve zaten kendisi de ikinci Viyana kuşatmasından dolayı idam ediliyor. Ve arkadaşlarım şu Köprülüler dönemi duraklama içinde yükselme olarak biliniyor. Peki yükselme içinde duraklama dönemi neydi? Yükselme içinde duraklama dönemi neydi? Onu yorumlara yazın lütfen. Arkadaşlarım duraklama dönemimizin özeti de bu şekildeydi. Bütün önemli bilgilere değinmeye çalıştım. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bir sonraki üniteyle yola devam edeceğiz. Bizi hikayede paylaşmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim.